Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Selin ve Can e, yirmi dört saat hayatlarını değiştiriyorlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu videonun Can ve Melis'i gelmişti. Ama bu sefer daha komik olsun diye Selin ve Can'ınkini yaptım. Nasıl olacak? Ee, gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama çok e, komik bir video olacağına eminim. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Of abla ya, benim de senin kanı, benim de çok yeni video çekmek istiyor.
Benim de ya bir konu düşünelim de video çekelim bence.
Ah abla, benim aklıma hemen bir konu geldi.
Bence challenge yapayım.
Ne challenge?
Yok ya kardeşim.
Abla çok komik bu challenge bu. Ben ne?
Boş ver boş ver kardeşim, challenge değil başka bir şey yapalım ya. Ben bir düşüneyim. <gasps> Aklıma bir fikir geldi. Ya ne geldi, yine saçma sapan bir şey gelmiştir kesin he.
Evet.
Selin ve Can yirmi dört saat boyunca hayatlarını değiştirecek. Ya bir yürü git ya Melis ya.
Ya. Ya abla böyle bir şey olmaz ya.
Ya lütfen. Lütfen. Lütfen.
Olmaz böyle bir şey abla.
Lütfen ya.
Olmaz abla.
Ya biz birbirimizin kıyafetlerini nasıl giyeceğiz? Ya onu sonra bakarız. Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Öf iyi tamam ya.
İyi tamam be. Hop.
Yuppi. Anne biz video çekeceğiz. Selin ve Can hayatlarını değiştirecekler. Tamam kızım. <gasps> Tamam, gideyim de kamerayı alayım. Evet, kamerayı aldım. Şimdi aşağı ineyim. Başlıyoruz, hazır mısınız? One, two, three.
Hazırız.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Can ve Selin yirmi dört saat boyunca hayatlarını değiştiriyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bunu, bunun videosunu e, biz Can'la ikimiz de yapmıştık ama e, bugün de daha komik olsun diye Selin ve Can'ınkini yapmayı düşünüyoruz. Evet, şimdi o zaman başlayalım. Ee, o zaman yirmi dört saat boyunca hayatlarınızı değiştireceğiniz için size odalara alalım. Şey koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz burası Can'ın odası. Burası da Selin'in odası. <laughs> Evet. Can'cığım seni güzel bebek odana alalım canım. <laughs> Ya ben burada mı yatacağım? Burada mı yatacağım? Ay, sığmıyorum bile.
Evet kardeşim, sen de geniş geniş burada yatacaksın.
Aa, çok iyi fikir.
Yuppi.
Abla bu arada
Tüm gün boyunca e, mesela Selin Can'ın oyuncaklarıyla, Can da Selin'in oyuncaklarıyla oynayacak.
Abla bu arada sen benim yanımda oturuyor musun ya? Benim şimdi burada bu abimin oyuncaklarıyla oynamaktan canım sıkılır.
E, ben Can'ın yanında da gideceğim için e, ikinizinkini de geleceğim. O zaman ben e, şimdi bir Can'ı göstereyim. Sonra senin yanına tekrar geleceğim. Can'cım nasılsın canım kardeşim? Gel sen burada kıyafetini giyin.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Can da bu beşikte yatacak. Yat bakayım. Ya ben buraya sığmıyorum ki. Yatacaksın, ne yapayım? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ee, biliyorsunuz ki Selin küçük olduğu için öğle uykusuna yatıyor. Yani saat üçte. Öğlen üçte. Yani Can da bugün öğlen uykusuna yatacak. <laughs> Yapma bunu be. Melis. <laughs> Ee, al bakalım Selin'in e, oynadığı oyuncaklarla oynayabilirsin. Ya ben ayıyı ne yapayım? Bir şey olmaz, oyna oyna. Selin'cim sen de Can'ın oynadığı oyuncak arabalarla, pandalarla oyna. Ya bunlar çok sıkıcı ama. E ne yapalım artık?
Abla, abla, şimdi abim öğlen uykusunda yatacak öğlen üçte.
Evet.
<laughs> Çok komik.
E ben de mis gibi ferah odama gideyim o zaman. <laughs> Benim odam çok güzel. Ben de kendime ait odamda bugün keyif yapacağım arkadaşlar. Bakın yeni balonum var. Uçan balon. Aa, gitme. Gitme. Tut. Evet.
Anne.
Evet şimdi arkadaşlar ben gösteriyorum herkese tekrardan.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi Selin burada gerçekten çok sıkılıyor. Ee, ama artık çok sıkıldığı için yapacak bir şey yok. Ee, bir saat sonra ee, biliyorsunuz ki Can Can'ın şeyi olacak. Can yatacak. Şu an saat iki ve üçte Can öğle uykusuna yatacak. Evet Selin'cim, neler düşünüyorsun?
Çok güzel düşünüyorum ama bu oyuncaklarla oynamak çok sıkıcı.
Haklısın, bence de, eminim ki öyle. Şimdi Can'ın şeylerini. Can'cım ne düşünüyorsun canım?
Ee, öyle kötü düşünüyorum ki gerçekten o kadar kötü düşünüyorum ki size anlatmam imkansız arkadaşlar. Ya bir saat sonra hiç uykum olmadığı halde yatağa gireceğim. Yani bu küçücük beşikte. <laughs> Ondan sonra da ben gerçi on ikide uyandım bugün, nasıl uyuyacağımı bilmiyorum. <laughs> Selametleriniz, selametlerimle Can. Evet arkadaşlar, Can şu an kıpkırmızı oldu. Gerçekten e, çocuk hiç istemiyor senin hayatlarını değiştirmek.
Abla. Abla ve abi, ben de size bu odadan bir şey söylüyorum.
Ne?
Arkadaşlar bu videoya lütfen herkes bir tane beğeni atsın.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu e, beğenilelim ve H Y P atalım, tamam mı? E, zaten size H Y P nasıl atılır göstermiştim. Siz puanla atın istediğiniz gibi ve biz de ona göre videolarımızı ne kadar çok seviyorsunuz sayımızı bilelim arkadaşlar.
Of ya. Bu
H Y P atıyor muyuz? Duyalım sesleri. Atıyoruz. <laughs> Evet, bu videoyu yüz like yapalım ve e, bu video yüz like yaparsak sadece üçümüz e, Selin, ben, Can kıyafetçide kalacağız ve de H Y P yapalım ki H Y P skor tablosuna girelim.
Of ya.
Neyse arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Abla, abimin o, kitaplarını okumak bile çok sıkıcı.
Kardeşim sen okuma yazma bilmiyorsun ki.
<laughs> Tamam.
Evet. Ee, bir saat sonra ben tekrardan buraya geleceğim Cancım. <laughs> Evet siz. Ee, o zaman Selin Hanım siz de oturun oyuncaklarınızla oynayın. Ben biraz içeri gideyim. Evet arkadaşlar, e, şu an Can çok sıkılıyor. Ve yüzünden anladığım kadarıyla Selin de çok sıkılıyor. E, ama yapacak bir şey yok. E, artık böyle cezalara katlanmak zorundalar. Neyse ben oturayım biraz televizyon izleyeyim. Bir saat sonra. Ay bakayım saate. Aa, saat üç olmuş. Evet arkadaşlar, saatimiz üç oldu. Artık Can'ı ee, şey yapalım. Uyutalım. Hadi gel. <laughs>
Ay üç saat oldu. Ben de geleyim mi abla? Ne olur.
Gel gel. Evet arkadaşlar ve evet Cancığım.
Evet.
Hadi bakalım canım, hadi.
Öyle uykusuna yatma zamanı.
Hadi bakalım. Biraz seni nennileyelim, dur. Nenni de yavrum nenni. Büyüsün de yürüsün. Tıpış tıpış yürüsün. Nenni de nenni nenni.
Ne ne ne
Tıpış tıpış yürüsün nenni.
ne ne ne
Nenni de nenni nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni.
ne
Uyusun da büyüsün e e. Uyusun da büyüsün e e. Uyusun da büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün. <laughs> Ya benim başımdan uyuyamıyorum ya. Yatamıyorum zaten. <laughs> Evet gel. Evet arkadaşlar Can'ı uyuttuk. Şimdi Can uyuyor. Ee, Can uyandıktan sonra videomuza devam edeceğiz. Neyse sen de bu güzel oyuncaklarınla oyna. <laughs> O zaman ben de Barbie evimle oynayayım o sırada. Sonra bir saat sonra Can, Can uyanacak yani dörtte. Sonra videomuza devam edeceğiz. Hadi devam et. Ee, ben Barbie evi oynayacağım şimdi. Bir saat sonra. Bakayım saat kaç olmuş? <gasps> Saat dört olmuş Can! Can!
Abi!
Uyan! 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 Topu at! Topu at! Arkadaşlar topu atıyorum işte. Aa! Ne oluyor be?
Bir işaret oldu abi.
Of ya. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi son olarak bir görevimiz kaldı. Şimdi en zorlu göreve gelelim. Ya bir yine.
<laughs>
Tamam anlatıyorum. Hazır mısınız? Değilim. Hazır mısınız? Değilim.
Hazırım.
Hazır mısınız? Değilim.
Hazırım.
Ya Can hazır ol. He, tamam. Ve açıklıyorum.
Açıkla.
Birbirinizin kıyafetlerini giyeceksiniz. Evet Can, şimdi al bakalım sana ee, şunu veriyorum. Ee, şunu veriyorum. Ya ben bunu nasıl giyeyim cücük kadar şeyi? Kardeşimiz dur şimdi arkadaşlar, en zorlu görevimiz. Ona da forma. Benim kardeşim ee, Beşiktaşlı biliyorsunuz. Kardeşim Beşiktaşlısın ama sana Fenerbahçe forması giydireceğim. Aa! Evet gel kardeşim şimdi şöyle. Ay, abla çok büyük bu bana. Ben de şunu giymeye çalışacağım arkadaşlar. Giy ya Belis bu bana bu kadar oluyor.
Şırt, çıkırt, şırt.
Bana, bu da bana çok elbise gibi oluyor. Bak.
Yırtıldı.
Aa, üstümü yırttı. Arkadaşlar Can üstünü yırttı. En sevdiğim üstüm. Eyvah. Anne buraya gel. Ee, neyse arkadaşlar e, bu videomuzun sonuna geldik. E, şu an ev e, evde kıyamet koptu. Neyse arkadaşlar şimdi annem gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve Can kıyafeti yırttı. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Şu an evde kıyametler kopacak. Çünkü neden? Can Selin'in en sevdiği kıyafetini yırttı. Yani en sevdiği kıyafetini yırttığı için de ee, kısacası Selin bayağı bir kızacak Can'a. Bakalım bunun devamında neler olacak artık bir dahaki videomuzda göstereceğiz. Ee, neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.